Abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim. Yolla, bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler.
Buyurun Akasya Durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum.
Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi?
Ayıp ettin abla. Tek rakibim var, o da Türk Hava Yolları.
Taksicilik zor iştir da, çeşit çeşit insanla muhatap oluyorsun.
Alın yazısı gibidir taksimetre beyim. Ne yazdıysa odur kısmetimiz.
Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Üstü kalsın şoför bey, neredeyse gel.